Van Şahbağı Efsanesi. Van Kalesi'nin sekiz on kilometre kuzeydoğusunda yer alan bu yerin Şahbağı olarak kalmasının nedeni şudur. Bir gün İran Şahı Şah Abbas bu yeri alacağını söyler. O zamanlarda bu yeri bir vali yönetir. O zamanlar kaleyi açlık ve kıtlık sarar. O zamanın yaşlıları valiye savaş açma teklifinde bulunur. Kaleyi daha alamadıkları için Şah Abbas'ın askerlerinin canı sıkılır. Şah Abbas'ın aklına çok güzel bir fikir gelir. Askerlerine kalenin çevresinde bağ bahçe diktirmelerini ister. Şah Abbas tam kaleyi almak isterken bir nine çıkıverir. Nine, vay ben öldüm mü ki ya dadam gire der. Ninenin kale burçlarından beyaz tozlar döküverir. Şah Abbas bunlar ne diye sorar. Kadın ise geçen yıldan kalma unlar der. Aslında bunlar un değil kireçtir. Şah Abbas bunu anlayınca kaleyi almaktan vazgeçer. Sonra Şah Abbas muharasa kaldırır ve şöyle der. Koy desinler Şah Abbas'ın bağı var. Ve bugünden sonra buranın adı Şahbağı olarak kalır.